Arkadaşlar selamlar. Beni tanımayanlar için ismim Ahmet. Y K S'de hem sayısalda hem eşit ağırlıkta dereceler yaptım. Yıllardır Milet Akademi'de binlerce öğrenciye de derece yapması için yardımcı oluyorum arkadaşlar. Bu videoda sıfırdan Y K S çalışmaya nasıl başlayabilirsiniz bunu anlatacağım. Arkadaşlar sıfırdan başlarken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta mantalite noktası. Mantaliteniz eğer sağlam olmazsa muhtemelen derece yapamayacaksınız. Hatta sınavda herhangi bir başarı da elde edemeyeceksiniz. Çünkü mantalitenin bizim için önemi şu. Siz çalışmaya başladığınızda kafanızın içerisinde bütün soru işaretleri cevabını bulmuş olmalı. Diyelim mezunsunuz. Ya geçen sene tercih yapsa mıydım, yapmasa mıydım? İşte şöyle olsaydı nasıl olurdu? Ya daha erken çalışmaya başlasaydım nasıl yapardım acaba? Bu tarz soru işaretleri kafanızda varsa arkadaşlar o zaman bütün odağınızı çalışmaya veremeyeceksiniz ve bu sürecin ortasında sizi çok rahatsız eden bir durum haline gelecek ve çalışmanızı sonlandıracaksınız. Genelde en çok karşılaştığımız problemler bu şekilde oluyor ve sürecin ortasına gelindiğinde, Aralık ayına gelindiğinde, Ocak ayına gelindiğinde salmalar başlıyor ve bundan sonra da zaten öğrenciler genelde o dikişi tutturamıyorlar ve zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorsunuz. Sürüklenme moduna giriyorsunuz. Günler çok hızlı bir şekilde geçiyor ama siz ders çalışmıyorsunuz aslında. Veriminiz çok düşük oluyor ve sonrasında sınava giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, başarısız oluyorsunuz. Bu çok kötü bir senaryo. Bunun olmasını istemediğimiz için zaten bizim koçluk öğrencilerimize de sürekli uyguladığımız şey, önce neden sınava çalışıyorsun? Nasıl başarılı olacaksın? Bu soruların cevaplarını vererek başlamanız gerekiyor. Eğer ders çalışmaya başlayacaksanız bunları kesinlikle oturun, düşünün, kafanızın içinde her şey net olsun ve bunu disiplinli bir şekilde uygulayabilmek için de planınızı iyi belirleyin arkadaşlar. Şimdi plan noktasına geleceğim. Planınızı nasıl belirleyebilirsiniz? Bütün seneyi nasıl planlayabilirsiniz? Bunu anlatacağım arkadaşlar birazcık. İlk olarak kafanızda biraz fikir oluşması açısından T Y T'yi ne kadar sürede bitirebilirim, A Y T'yi ne kadar sürede bitirebilirim diye düşünüyorsanız şimdi kısaca bir şeyler söyleyeyim. T Y T'yi sıfırdan başlayan bir öğrenci maksimum üç dört ay gibi bir sürede bitirmeli. Daha fazla uzattığınız zaman kısa sürede bitirebileceğiniz bir görevi siz gidiyorsunuz uzun sürelerde bitirmeye çalıştığınızda verimsizlik oluşuyor. Yani birazcık burada aslında beyninizin gücünü küçümsemiş oluyorsunuz. O yüzden bütün yılın planını hazırlarken kendinizi ona göre ayarların. Hatta bundan sonra da bir tane video çekeceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda yayınlanacak. iki ayda T Y T'yi nasıl bitirebilirsiniz bunu anlatacağım. iki ayda bitirebilmeniz için tabii ki de birazcık temelinizin olması gerekiyor ama temeli olmayan sıfırdan başlayan öğrenciler için de süre çok farklı değil. Yani gidip de altı ayda T Y T çalışmanız sizin için çok faydalı olmayacak arkadaşlar. T Y T için üç dört aylık bir süre yeterli. Bunun da zaten çoğunu matematik alacak. Çünkü genelde temeli olmayan öğrenciler matematikte çok fazla vakit harcaması gerekiyor. Kısaca matematik hakkında da şunu söylemek istiyorum. T Y T konusunda en önemli ders olduğu için buraya eklemek istiyorum. T Y T'de matematiği çalışırken arkadaşlar sakın çok kolay kaynaklardan başlamayın. Gerçekten matematiğiniz çok sıfır değilse gidip de yani işte çok biliyorsunuz piyasadaki yayınlar, işte etkin yayınları, bilmem ne yayınları, işte sıfırdan antrenmanlarla matematik. O tarz kolay kaynakları aldığınızda aslında çok fazla gelişemiyorsunuz. Hatta Instagram'da falan da mimlerini belki görmüşsünüzdür.
Denk gelmiştir önünüze. Antrenmanlarla matematik böyle çözen öğrencilerle dalga geçiyorlar falan. Yani bunun sebebi o kitabı çözdüğünüzde, bitirdiğinizde aslında çok bir yere varamamanız, her sene aynı şeyleri çözmeniz gibi. Hani küçükken olur ya, Kur'an kursuna giderseniz her sene Elif cüzünden tekrar başlarsınız. Bu da onun gibi bir şey arkadaşlar matematik için. O yüzden gidin kendinize uygun orta seviyede bir kaynakla başlayın. Bunun için en iyi kaynaklar Bilgi Sarmal, üç dört beş, işte piyasada en yaygın olan kaynaklardan bahsediyorum. Bunlar genelde orta seviye kaynaklardır arkadaşlar. Ama daha zor böyle bir biraz daha sizi test edecek kaynaklar istiyorsanız işte orijinaldir, üç D'dir. Bu tarz böyle bu tarz kaynaklardan ilerleyebilirsiniz. Tabii çok daha zor kaynaklar var. Şimdi hepsini saymakla uğraşmayacağım ama yani genel kafanızda mantık oluşması açısından bu yapacağınız üç dört aylık T Y T çalışmasının çoğunu siz orta seviye kaynaklardan ve zor seviye kaynaklardan sorular çözerek bitirmeniz lazım. Çünkü biliyorsunuz ki sınavın yüzde sekseni orta seviye sorulardan oluşuyor. Eğer siz kolay kaynaklardan çözerseniz ne yapacaksınız? Sınavın yüzde yirmisini halledeceksiniz ama yüzde sekseni kalacak. Bu da zaten rakiplerinizin önünüze geçememeniz anlamına geliyor. Sizin de istediğiniz şey rakipleri elemek olduğu için önce bir sınavın en çok yüzdesini oluşturan orta seviye kaynakları bitirmeniz lazım. Bütün kaynaklarını seçerken bunu gözden geçirin. Çok kolay kaynaklar çözmemeye çalışın. Eğer bu üç dört aylık T Y T süresini de nasıl geçireceğini bilmiyorsanız sizin işinizi kolaylaştırmak için arkadaşlar birkaç tavsiye vereceğim. Bir, hazır programlarımızdan satın alıp direkt olarak bütün programı uygulayıp T Y T'yi bitirebilirsiniz kısa bir sürede. Veya özel bir hizmet almak istiyorsanız da Milet Akademi'nin koçluk sistemindeki derece öğrencisi koçlarından yardım alabilirsiniz. Aşağıda hepsinin linkleri var. Oradan ulaşabilirsiniz. T Y T konusunu hallettiğimize göre birazcık da A Y T'den bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar A Y T'ye olabildiğince erken başlayın. Eğer A Y T'yi son anlara bırakırsanız, son üç dört aya bırakırsanız o zaman başladığınızda çok yüksek ihtimalle iyi bir derece yapamayacaksınız. Çünkü her sene biliyorsunuz ki işte dershaneler tam o anlara bırakıyorlar ve artık öğrencilere gına gelmiş durumda. Yani her sene her sene aynı şeyleri yaşamaktan bıktık. Sonrasında zaten mezuna kalma senaryosuyla karşılaşıyoruz. Bu neden oluyor arkadaşlar? Eğer sınavın son anına A Y T'yi bırakırsanız, üç dört aya bırakırsanız siz deneme çözmeniz gereken sürelerde, her dersten pratik yapmanız gereken sürelerde aslında gidiyorsunuz A Y T çalışması yapıyorsunuz. A Y T de zaten birazcık zor olduğu için otomatik olarak deneme çözecek vaktiniz çok fazla kalmıyor ve gidiyorsunuz o değerli vaktinizi, sınava son kalan anları, o her şeyi tekrar edeceğiniz zamanı A Y T çalışmasına veriyorsunuz. Hem T Y T'yi unutuyorsunuz ve kaosla karşılaştığınızda zaten sınav gelmiş oluyor. Sonrasında da başarısız oluyorsunuz. Bunu yapmayın. Kesinlikle bunun olmasını istemiyoruz. O yüzden dikkat etmeniz gereken nokta, yıllık planınızı yaparken son birkaç aya deneme için ayrı vakit ayırın. Daha erken bitirmeye çalışın. T Y T'yi erken bitirmeye çalışın. A Y T'yi erken bitirmeye çalışın. Bu sayede zaten geri kalan vaktinizde denemelerinizi çözerek derece yapabilirsiniz arkadaşlar. Öğrenciler arasında en çok yapılan hatalardan birisi de çok fazla soru bankasına odaklanıp çok fazla soru bankası kaynağı alıp denemelere gereken önemi vermemek. Eğer hangi soru bankasını çözeceğinizi karar verdiyseniz ve birkaç tane de yanınızda soru bankanız varsa bir seçim yapmanız gerekebilir. Benim tavsiyem matematik haricinde diğer tüm derslerden Bir tane soru bankası sizin için yeterli olur sıfırdan başlıyorsanız. Birçok kısmı hallettikten sonra zaten ikinci soru bankası gerekirse sonradan da alabilirsiniz. Ama ilk başta gidip de birkaç tane soru bankasından çözeceğim diye uğraştığınızda aslında çok fazla vaktinizi aldığı için az önce dediğim problem yaşanıyor ve sınavın son anlarına bırakıyorsunuz her şeyi. Bunu yapmayın. Onun yerine her dersten bir tane soru bankası bitirin. Ondan sonrasında denemelere odaklanmaya başlayın. Bolca deneme çözün. Eğer yine lazım olursa soru bankasının gerekli kısmını çözerek eksiğinizi tamamlayabilirsiniz. Bu da nasıl çalışacağınızda arkadaşlar. Genel sisteminiz bu şekilde olsun. Önce güne başlarken konu anlatımınızı yapın. O konuyu bir anlayın. Günün konusunu öğrenin. Ondan sonra hemen gidin soru bankasından o soruları çözün. O soruyu çözdükten sonra da diğer konuya geçin. Bu şekilde soru bankasını taradıktan sonra, hepsini bitirdikten sonra da en son o dersten denemelere geçebilirsiniz ve rutinlerinizi oluşturabilirsiniz. Rutinler konusuna da biraz değinmek istiyorum arkadaşlar. Bizim genelde dersleri sırayla bitirme taktiğimiz var. Daha önce de bunun videosunu çekmiştik. Şuraya koyarız. İsteyen arkadaşlar izleyebilir. Çok verimli bir çalışma taktiğidir. Ders bittikten sonra o dersin ardına hemen denemeleri koyarız ve düzenli denemeler çözdüğünüz için hem dersi tekrar etmiş olursunuz, netinizi arttırmaya devam edebilirsiniz. Hem de o ders bittiği için unutmazsınız arkadaşlar. Genelde öğrenciler bunu da çok karıştırıyorlar. Yani o dersten hiçbir şey deneme çözmüyorsunuz, aklınıza gelmiyor ya da A Y T çalışıyorum falan filan, T Y T gerek yok diyorsunuz ama aslında çalıştığınız şeyler boşa gidiyor ve öğrendiğiniz şeyleri unutuyorsunuz. Bunu da yapmayın. O yüzden kendinize belli rutinler belirleyin ve rutinleri sürekli bir şekilde, disiplinli bir şekilde uygulamaya çalışın. Eğer bu şekilde devam ederseniz arkadaşlar senenin sonuna geldiğinizde bu kümülatif bir şekilde birikecek ve sizin netinizin artmasına yardımcı olacak. Ders çalışma saati konusunda da genelde en çok yapılan hatalardan birisi de bir an önce ders çalışmaya başlayayım hevesiyle bir anda çok yüksek saatlere çıkıp ondan sonrasında kısa sürede pes etmeyle sonuçlanıyor. Bunu da yapmayın arkadaşlar. Eğer dört beş saat çalışabiliyorsanız günlük şu an için gayet yeterlidir ama ilerleyen zamanlarda biraz daha bunu arttırmaya çalışın. Sizin amacınız daha fazla saat çalışmak değil de daha fazla görev bitirmek olsun. Kendinize bazı görevler verin. Atıyorum şu soru bankasını bitireceğim, şu, bugün şu konuları bitireceğim, bugün şu denemeyi çözeceğim gibi görevler verin ve bu görevleri gittikçe arttırın. Sizin zaten amacınız çok fazla saat çalışmak değil de çok fazla görev bitirmek olsun. Herkesin çalışma hızı farklıdır. Bir öğrenci mesela çok hızlı çalışır, bir öğrenci çok yavaş çalışır. Ama burada önemli olan nokta tamamlanan görevlerin sayısıdır aslında. Bazen uygulamaları kullanırken bunu arkadaşlarımız karıştırıyorlar. Hatta bizim mesela Focus sistemimiz de var. Portalı kullanan arkadaşlarımız, yani bizim koçluk öğrencilerimiz her hafta yarışma düzenliyoruz burada. En çok çalışan öğrencimize kitap hediye ediyoruz. Burada bizim hediye ettiğimiz nokta aslında çalışma saati. Ama bu bir şey ifade ediyor mu arkadaşlar? Kesinlikle çok bir şey ifade etmiyor. Belki de mesela en çok çalışan öğrenci çok iyi bir derece yapamayacak ama mesela daha az çalışan bir öğrenci çok daha iyi bir derece yapabilecek, o öğrenciyi geçebilecek. İşte burada da aslında şunun önemini görmüş oluyoruz. Çok verimli çalışmanız gerekiyor. Çok çalışmanız gerekmiyor. Bunu da yaparken Milet Akademi sizin yardımcınız olacak. Geçmişte binlerce öğrencinin programını incelediğim için yapılan en çok hataları biliyorum. Bu hatalardan en fazla yapılanı da genelde program hazırlarken günlük programımıza çok fazla ders koymanız. Mesela geçtiğimiz yıllarda birkaç tane video çekmiştim bu konu hakkında. Sizden programlarınızı göndermenizi rica ettim ve bunları inceledim. Sonucunda da bir video hazırladım. Orada en çok yapılan hatalardan birisi şuydu. Bir güne Çok fazla ders koyuyorsunuz. Mesela işte bir saat Türkçe çalışıyorsun, bir saat matematik çalışıyorsun, hemen biyoloji, hemen bir A Y T fen, bir şey, ardından bir şey. İşte bir güne işte sekiz ders koyan öğrenci vardı mesela. Yani bu şekilde çalıştığınızdan hiçbir şey anlama ihtimaliniz yok arkadaşlar. Bunun yerine mesela size örnek bir tane program koyacağım buraya. Geçtiğimiz sene derece yapan ve sayısalda ilk on bine giren normal bir öğrencinin programı. Görüyorsunuz çok sade bir program var. Rutin görevlerimiz var. Rutin görevlerimiz bizim öğrendiğimiz şeyleri unutmamak için, tekrar etmek için koyduğumuz görevler. Ardından da bizim dinamik görevlerimiz var. Dinamik görevler biraz daha direkt yoğun olarak çalışma gerektiren, hemen öğrenmeniz gereken ve daha önce çalışmadığınız bir konuyu çalışırken yaptığınız yoğun çalışmalar. Zaten bir gün bir dinamik çalışma koyduğunuzda, o yoğun çalışmayı koyduğunuzda o sizin için genelde yeterli olur. Siz eğer dersleri ben iki saat şunu çalışacağım, iki saat bunu çalışacağım, iki saat bunu çalışacağım diye ayarlarsanız çalışmanızdan çok fazla verim almayı beklemeyin. Onun yerine görev bazlı çalışın arkadaşlar. Bir de sizden bir şey rica edeceğim. Kanalımızı izleyen izleyicilerimizin çoğu kanala abone değilmiş. Bunu orana baktığımızda görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu konu hakkında bana sormak istediğiniz bir soru varsa da yorumlar kısmına bekliyorum. Hepsini tek tek cevaplamaya çalışacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.